Paylaşmak güzeldir.
Yaşasın. Ha, çok güzel oldu, çok.
Bibi bugün çok mutlu görünüyor.
Aa, merhaba Şuşu.
Bibi? Ne kadar mutlu görünüyorsun canım, ne güzel.
Evet Şuşu, çok mutluyum çünkü bugün Pepee bize gelecek. Beraber harika oyunlar oynayacağız.
Aa, anladım. Çok güzel. Demek bu yüzden çok mutlusun.
Ay, nerede kaldı acaba?
Bibi, Bibi.
Ha? Aa, canım arkadaşım geldi.
İşte geldim.
Hoş geldin Pepee.
Vay.
Merhaba Pepee.
Merhaba Şuşu.
Oyuncaklara öyle bakacağınıza alıp oynasanıza çocuklar.
Aa.
Ha, doğru ya.
Aa.
Ben şu arabayı alıyorum.
Ha?
Kırmızı araba hızla gidiyor. Durun durun.
Ha? Aa, evet, o benim en sevdiğim kırmızı arabam.
Ha? Hı.
Çok hızlı gider.
Hmm. İşte bir ayıcık.
Ha?
Koca göbekli kahverengi ayıcık. Ayıcık karşıdaki dağa doğru hızla gidiyor. Ha?
O da benim en sevdiğim ayıcığım. Adı da Yaya.
Peki ben de şu yeşil arabayı alayım o zaman.
O bana dedemin aldığı yeşil araba.
Oo. Şu mavi topla oynayayım.
Güzel mavi topum benim.
Aa, tahta misketler ha.
Bayılırım tahta misketlerime.
Aa, resim çizeyim o zaman ben de şu kalemlerle.
Yok yok, o kalemler hemen bitiyor, sakın açma.
Aa. Hı.
Hmm, hmm. Araba çok hızlı gidiyor. Hmm.
Hı.
Pepee, üzgün mü hissediyorsun kendini?
Evet Şuşu. Bibi beni oyuncaklarıyla oynamaya çağırdı ama şimdi hiçbir oyuncağını ellememe izin vermiyor.
Evet canım, gördüm.
Bana neden oyuncaklarını vermiyor ki?
Bilmiyorum Pepee.
Oysa kendisi çağırdı beni. Bize gel oyuncaklarımla beraber oynayalım demişti. Bibi beni sevmiyor mu? Hı.
Pepee üzgün hissediyor. Bibi onunla oynamıyor. Oyuncaklarını vermeyip kendi kendine oynuyor. Oysa Pepee sever paylaşmayı, değerlidir hep arkadaşları. Paylaşır hep oyuncaklarını, mutlu olur, mutlu eder onları. Pepee üzgün hissediyor. Bibi onunla oynamıyor.
Oyuncaklarını vermeyi kendi kendine oynuyor.
Hmm. Yaya kırmızı arabayı görünce çok mutlu olur. Ha işte kırmızı araba burada. Bak Pepee Yaya kırmızı arabayı buldu. Pepee? Pepee neredesin Pepee? Ha? Şu şu Pepee'yi gördün mü?
Gördüm Bibi. Sanırım evine gitti.
Aa, biz oyuncaklarını oynuyorduk. Niye gitti ki?
Bir düşün bakalım Bibi. Sence neden gitmiş olabilir?
Ha?
Pepee geldiğinden beri neler yaptığınızı bir anlatır mısın bana?
Geldiğinde çok mutluydu Pepee. Ben de mutluydum. Sonra Pepee oynamak için kırmızı arabamı aldı.
Doğru. Peki sen ne yaptın?
Şey, ben kırmızı arabamla oynadığını görünce onu elinden aldım.
Demek kırmızı arabayı Pepee'nin elinden aldın.
Evet Şuşu. Sonra Pepee oynamak için ayıcık yayayı aldı.
Evet.
O benim en sevdiğim ayıcığım. O yüzden ben yayayı da Pepee'nin elinden aldım.
Anlıyorum Bibi. Demek yayayı da Pepee'nin elinden aldın.
Sonra yeşil arabamla oynamak istedi. Onu da aldım. Tahta misketlerim, boya kalemlerim. Hepsini onun elinden aldım ben. Evet, gitti.
Hmm. Peki Pepee sonra ne yaptı? Pepee kendini nasıl hissetti sence Bibi? Yani onun yerine kendini koyar mısın?
Sanırım Pepee üzüldü Şuşu.
Neden üzülmüş olabilir?
Oyuncaklarımla oynamasına izin vermediğim için.
Evet haklısın. Ben de öyle düşünüyorum Bibi.
Ben güzel arkadaşım Pepee'yi üzdüm.
Bibi Pepee'yi oynamaya çağırdı. Pepee gelince onunla oynamadı. Oyuncaklarını bile paylaşmadı. Pepee üzülüp onu yalnız bıraktı. Bibi yanlış yaptı. Yanlışını anladı. Bibi yanlış yaptı. Yanlışını anladı. Şimdi Bibi de üzgün, Pepee de evde üzgün. Bibi bulacak buna çözüm. Bibi bulacak buna çözüm. Bibi Pepee'yi oynamaya çağırdı. Pepee gelince onunla oynamadı. Oyuncaklarını bile paylaşmadı. Pepee üzülüp onu yalnız bıraktı. Bibi yanlış yaptı. Yanlışını anladı. Bibi yanlış yaptı. Yanlışını anladı.
Şimdi Bibi de üzgün, Pepee de evde üzgün. Şimdi Bibi de üzgün, Pepee de evde üzgün. Bibi bulacak buna çözüm. Bibi bulacak buna çözüm. Bibi bulacak buna çözüm. Bibi bulacak buna çözüm.
Pepee'yi üzdüğüm için ben de kendimi üzgün hissediyorum Şuşu.
Evet canım, böyle hissetmekte haklısın.
Hı hı.
Sevdiğimiz birinin üzgün olması bizi de çok üzer.
Güzel arkadaşım Pepee'den özür dilemek ve onu mutlu etmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağımı biraz düşünmeliyim. Hmm.
Harikasın Bibi.
Aa, Pepee, ne çabuk geldin oğlum, ne oldu? Yolunda gitmeyen bir şeyler mi var?
Evet nene, kendimi üzgün hissediyorum.
Aa, insan durduk yere kendini üzgün hissetmez çocuğum. Seni üzgün hissettiren bir düşünce var demek ki aklında. Nedir o bakayım?
Bibi sanırım beni sevmiyor.
Allah Allah. Bibi'nin seni sevmediğini düşünüyorsun yani.
Evet nene, beni oyuncaklarıyla oynamak için çağırdı ya.
Evet.
Gittiğimde hiçbir oyuncağıyla oynamama izin vermedi. Hepsini elimden alıp kendisi oynadı.
Hay Allah. Bibi sana oyuncaklarını vermedi demek.
Evet nene, ben de çok üzüldüm ve eve geri döndüm.
Tamam çocuğum, tamam, dur bakalım. Bibi doğru bir şey yapmamış ama ben seni çok sevdiğinden de eminim. Mutlaka hatasını fark edecektir bence.
Bilmiyorum nene.
Hay Allah.
Evet, bize geliyorsunuz. Tamam, bekliyorum. Umarım beni affedersin Pepee.
Çok merak ettik Bibi. Bizi neden çağırdın?
Evet, gerçekten çok merak ettik.
Arkadaşlar, ben bugün bir hata yaptım.
Aa!
Nasıl bir hata Bibi?
Önce Pepee'yi oyuncaklarımla oynaması için eve çağırdım.
Ee?
Sonra Pepee geldiğinde oyuncaklarımı eline aldığında birden oyuncaklarımı ellemesini istemedim.
Niye ki?
Bilmiyorum Tutu. İstemediğim için de hangi oyuncağı eline alsa onu elinden geri aldım.
Oyuncaklarını Pepee'yle paylaşmadın yani.
Evet, paylaşmadım Mimi. O da çok üzüldü, küstü bana ve evine gitti.
Aa, yazık ama Pepee'ye.
Çok pişmanım. Doğru yapmadım. Ben Pepee'yi üzmeyi hiç istemem. Onu üzdüğüm için ben de çok üzgünüm. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Peki bunları ona söylesen? Evet, bize değil de ona söylesen. Pişman olduğunu duyunca bence seni affeder. Kesinlikle affeder.
Öyle mi dersiniz?
Evet. Evet.
O zaman ben Pepee'ye gidip özür dileyeceğim.
Harika.
Pepe. Pepe. Umarım beni affedersin Pepee. Ben çok üzgünüm arkadaşım.
Ben de.
Biliyorum benim yüzümden. Sana oyuncaklarımı vermemekle hata ettim. Oyuncaklarımı seninle paylaşsaydım hem çok güzel oyun oynayacaktık hem de ikimiz de çok mutlu olacaktık. Ben hatamı anladım Pepee. Seni çok seviyorum. Çok pişmanım arkadaşım. Beni affeder misin?
Hı?
Affetmeyecek misin?
Hı. Ay. Affetmez olur muyum Bibi? Tabii ki affediyorum arkadaşım.
Harikasın Pepee.
Bırak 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 bırak, sen de söyle zıplayarak. Bırak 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 bırak, sen de söyle zıplayarak. Bırak bırak bağırarak, sen de söyle zıplayarak. Bak orada kurbağa bırak, bekliyor bak hoplayarak. Bırak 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 bırak, sen de söyle zıplayarak. Bırak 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 bırak, sen de söyle zıplayarak. Kurbağanın adı bırak, hadi sıkılmayı bırak. Oyna sen de bırak bırak, söyle bize bırak bırak. Bırak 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 bırak, sen de söyle zıplayarak. Bırak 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 bırak, sen de söyle zıplayarak. Bırak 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 bırak, sen de söyle zıplayarak. Bırak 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 bırak, sen de söyle zıplayarak.
Meyveye mutlu ol, meyveye mutlu ol, meyveye mutlu ol, meyveye mutlu ol.
Pepee, en sevdiğin meyve ne?
Yazın şeftali, kışın portakal.
Dudu, en sevdiğin meyve ne?
Yazın karpuz, kışın mandalina.
Bibi, en sevdiğin meyve ne?
Yazın kavun, kışın nar.
Zeze, en sevdiğin meyve ne?
Yazın kiraz, kışın elma.
Mimi, en sevdiğin meyve ne?
Yazın erik, kışın kivi.
Tutu, en sevdiğin meyve ne?
Yazın incir, kışın armut.
Keke, en sevdiğin meyve Ne?
Yazın kayısı, kışın greyfurt.
Şila, en sevdiğin meyve ne? Yazın üzüm, kışın havuç.
Meyveye mutlu ol, meyveye mutlu ol, meyveye mutlu ol, meyveye mutlu ol.